İbrahim Bey dönmek istiyorum, İbrahim Güran'a. İbrahim Hocam iyi akşamlar, hoş geldiniz.
İyi akşamlar, iyi yayınlar.
Sağ olun, teşekkür ediyoruz. Ee, ne diyorsunuz bu Türkiye'nin doğal gaz e, faturası, e, yani şöyle deniyor Türkiye'de hep. E, ekonomi sıkıntı çünkü bizim şeyimiz çok arttı. E, enerji maliyetimiz çok arttı. E, ne ölçüde etkili ve e, acaba enerji politikamızı belirlerken yanlışlık yaptığımız bir yer var mı ki ekonomik olarak e, öngörüde hata yaptığımız bir yer, bu denli fazla etkileniyoruz e, özellikle savaş sonrası gelişmelerden e, enerji fiyatlarında.
Evet, enerjinin e, özellikle dış ticaret üzerinde ciddi bir baskısı olduğu muhakkak ki e, biz de sıklıkla enerji ve altın hariç e, dış ticaret dengesini sağladığımızı e, sıklıkla ifade ediyoruz. Bu açıdan bakıldığında Türkiye'nin e, cari açık sorununu özellikle son yıllarda e, ortaya çıkaran temel e, paradigma, temel e, neden, gerekçe enerji fiyatlarındaki olağanüstü artış. Dolayısıyla Türkiye e, tabii daha önceki dönemlerde de e, enerjiye dışa bağımlılığımız nedeniyle Türkiye çeşitli e, krizler yaşadı.
Hep bağlı.
Kendine uygun e, özel yöntemlerle bunları aşmaya çalıştı. E, bunların ürettiği başka problemlerle de yüz yüze geldi. Ama açıkçası ben e, Türkiye'nin özellikle iki bin on sonrasında yaptığı e, yatırımlarla enerji kaynaklarının hem e, tür açısından hem de ülke açısından çeşitlendirmeye çalışıldığını ve bunun da çok doğru bir strateji olduğunu ifade etmek isterim. Ee, ben de aslında sizin söylediğiniz şekilde hatırlıyorum. Doğalgazda e, mesela Rus uçağı düşürüldüğünde o dönemde yüzde elli civarında bir bağımlılığımız vardı.
Evet.
Belki e, şu anda elektrik üretimiyle alakalı bu oranı özellikle söylüyorum. Şu anda bu oranlar yüzde otuzlara kadar indirilmiş vaziyette.
Evet, otuz iki diye hatırlıyorum ama yanlış hatırlayabilirim.
Yani orada Rusya'nın payı düşürülerek hem Katar'dan ve diğer ülkelerden L P G ile şey L N G ile e, e, ikame edilmeye çalışıldı. Aynı zamanda baş Azerbaycan da devreye sokularak farklı ülkelerden e, gaz e, tedariki e, sağlanmaya çalış, çalışıldı. Dolayısıyla Türkiye burada hem ülke çeşitliliğini artırarak bir ülkeye tamamen bağımlı olmayı minimuma indirmeye çalıştı. Ama nihayetinde bunu tamamen ortadan kaldırmak e, çok da kolay bir şey değil. E, şu anda Avrupa Birliği'nin e, başta Almanya olmak üzere en temel derdi de tamamen bu problemi çözememiş olması.
Türkiye belki bu anlamda daha şanslı çünkü etrafındaki birçok ülkede kaynak olarak doğalgaz ve petrol kaynak, kaynakları var ve belki daha sonra tartışırız. Rusya'nın model dışına çıkarılması durumunda Avrupa'yı enerji hatlarıyla, kaynaklarıyla bağdaştırabilecek tek e, e, coğrafi e, mekanizma da Türkiye üzerinden kurulmak zorunda. Dolayısıyla belki Türkiye şu anda bir e, eşikte tam bu sorunu hem kendisi açısından çözme hem de Avrupa Birliği'nin e, bulacağı çözümlere aracılık etme noktasında e, önemli bir fonksiyon da icra edebilir. Dolayısıyla eğer bu mekanizmayı doğru kurgular ve e, Avrupa Birliği'nin enerji e, krizini çözmede Türkiye'de sürece müdahil olabilirse, ki son dönemde yapılan görüşmelerde bunun ciddi ciddi pazarlık e, konusu edildiğini e, biliyoruz. E, kendi e, enerji sorununu da aslında e, çözebilecektir. Tabii kendi açısından yapmaya çalıştığı e, ikinci bir müdahale de bu sürece içerideki e, mümkün olan kaynakları e, en üst seviyeye çıkarabilmek, yerli ve yenilenebilir enerji kaynaklarını üst seviyeye çıkarabilmek ki özellikle iki bin beşten sonra, iki bin ondan sonra da ağırlıklı olmak üzere yenilenebilir enerji kaynaklarının oranlarının hızla arttırıldığını ve arttırılmaya da devam ettiğini e, görüyoruz. E, hidroelektrik başta olmak üzere rüzgar e, ve diğerleri.
Rüzgar, e, hidroelektrik ve şey güneş.
E, o açıdan hani sadece doğalgaza bağlı değil, işte kömür, e, petrol ve diğer bütün e, kendi imkanlarını da kullanarak içeride de e, bunun oranını arttırmaya ve çeşitlendirmeye çalışıyor. Tabii nihayetinde Türkiye'de büyüyen, gelişen bir ülke, on yıl önceye göre, yirmi yıl önceye göre çok daha fazla elektrik tüketiyoruz. Evet, verimli kullanma zorunluluğumuz var ama nihayetinde ülke büyüdükçe, geliştikçe daha fazla enerjiye ihtiyacımız var. Bu açıdan bakıldığında Türkiye'nin hem kaynak ülkeleri çeşitlendirmesi hem de türünü çeşitlendirebiliyor olması ve buna yönelik bir strateji benimsemesi bu bahsettiğimiz kısıtları aşmak için en önemli hamleler, ama bunların hiçbiri yani üç yılda, beş yılda, hatta on yılda e, tamamen bu problemi ortadan kaldıracak çözümler değil. Türkiye bir de iki müdahaleyle bu söylediğimi e, mekanizmalarının biraz daha etkisini arttırmaya çalıştı. Biri e, nükleer e, santral e, ki tamamen kapasitesi kullanılmaya başlandığında yüzde ona yakın elektrik tüketiminin e, karşılanacağı yönünde bir e, öngörü söz konusu.
iki bin dört yüz megawatt.
Diğer tar- Diğer
dört yüz.
Tamamı tamam.
taraftan da e, aynı zamanda şey kendi doğalgaz özellikle şu anda Karadeniz'de e, kullanımına altı ay sonra geçileceğine dair e, e, Sayın Bakan'ın ifadeleri var. Bunu e, hem miktarını arttırabilir hem de e, işte Doğu Akdeniz'de de e, ortak e, üretim mekanizmalarını devreye sokabilirse Türkiye evet e, belki kendi kara e, topraklarında e, enerjisi çok kısıtlı ama nihayetinde bütün etrafındaki bu e, enerji kaynaklarının e, bir geçiş noktası, bir güzergahı ve hub'ı e, olma potansiyeline sahip ama bunu iyi yönetebilecek ve bu süreci ne diyelim e, iyi bir e, stratejik e, hamleye dönüştürebilecek bir e, yönetime de ihtiyaç var. E, özellikle bundan sonraki dönemde, e, savaş sonrası dönemde, Ukrayna ve Rusya savaşından sonraki dönemde e, enerji e, bütün dünya ekonomisinin en kritik e, not e, alanlarından, e, faktörlerinden birisi olacak e, e, çiple beraber. E, bu sürece Amerika'nın e, işte e, Ukrayna-Rusya savaşını bahane ederek hem e, Avrupa Birliği'ni kendi tarafına çekmesi ve kendine bağımlı hale getirmesi ve bu süreçten de ekonomik olarak da çok ciddi anlamda kazançlı çıkması e, söz konusu. Dolayısıyla e, Rusya üzerine uyguladığı bu ambargoların da bir sonraki dönemde belki başka gerekçelerle Çin üzerine uygulanması da e, muhtemeldir. Ki biz Ukrayna-Rusya e, savaşı sonrası bu ambargo başladığında bunun bir deneme e, olduğunu, önceden hazırlıklarının da yapıldığını ifade etmiştim. Ben hakikaten e, SWIFT yasağına kadar ki çok da e, beklenen bir yasak değil idi. Tamamen Rusya ekonomisini global ekonomiden dışarıda tutacak bir hamleyle bunu bir denemesini yaptı. Gerçi kısa dönemde Rusya ekonomisi belki bundan çok da zarar görmedi. Ama orta ve uzun vadede etkilerini ayrıca çalışmak ve
Şu anda da etkileri var hocam. Şu anda da etkileri var. Ama tabii Çin'e, Çin'e böyle bir şey yapması zor.
dolayısıyla
Çin'e bir ambargo uygulamaya kalkarsa, Çin'e yaptığı bir uygulamaya kalkarsa Amerika'da raflar boş kalır. Yani Amerik, Amerikan tüketicisi isyan eder çünkü bütün üretimi orada yaptırıyorlar.
doğrudur işte. Yani oraya da işte herhalde bu çip üzerinden bir müdahale etmeye çalışıyor.
Evet, o olabilir.
Dolayısıyla bundan sonraki süreçte enerji hakikaten daha önceki dönemlerde de önemliydi ama kritik önemini biraz daha arttıracak gibi gözüküyor. Türkiye'nin bu süreçte dinamik bir ne diyelim pazarlık stratejisi uygulaması ve birçok ülkeyle de konuşabiliyor ve bu konularda pazarlık yapabiliyor olması da önemli bir avantajı olduğunu düşünüyorum.
Sağ olun hocam.